Kanalıma hoşgeldiniz. Outlast adlı bir oyunu görmüşsünüzdür. Oynamasanız bile çoğunuz duymuş olabilirsiniz. Bu oyun bir akıl hastanesinde geçmektedir ve farklı farklı şeyler yaparak hastaneden kaçmaya çalışıyoruz. Ve bizi birçok yaratık karşılıyor. Ama onlara rağmen başarılı bir şekilde hastaneden çıkmayı başarıyoruz. Ama anormal bir şekilde. Oyunda bir gazeteci oluyoruz ve oyuna başlıyoruz. Oyunda biraz ilerledikten sonra ise hastaneye girmeye çalışıyoruz ama kapılar falan kapalı. Biz de cam bulup kırık camdan parkur yaparak giriyoruz ve ondan sonra da maceramız başlıyor. Buraları çekip ve başarılı bir şekilde buradan kaçmak ve dünyaya bu hastaneyi yaymak. Öyle de olsa bile ama biz anormale dönüşüyoruz. Bu oyunda bunlar dönerken, biz anahtar bulup kapıları açarken, yakalanırken, hatta koşarken, kovalanırken hiç merak ettiniz mi bu oyunun gerçek hikayesine? Ve bu oyunda Walrider ve garip varlıklar vardır. Bu oyun Waverly Hills Hastanesi'nde geçmektedir. Bu hastane Amerika'nın Waverly Hills Sanatoryumu 910. yılda açılmış. Yaşanan paranormal olaylara göre ise 1961. yılda kapanmıştır. 40 yıldır hizmet sunan bu hastane neden kapatılmıştır ve paranormal olaylar gerçek midir? Oyunda geçen bir hikayeye göre hastane 1961. yıldan kapandıktan sonra 2000. yılda bir deney şirketi tarafından satın alınıyor. Orada başarılı bir şekilde hastalara deney yapmaya başlıyorlar ve onlar farklı farklı yaratıklara, canlılara mutasyon geçirerek dönüşmeye başlıyorlar. Böyle başarılı bir şekilde devam ederken yaratıkların çoğusunu kontrol altında tutsalar da bazıları kontrol altından çıkmaya başlıyor ve hastanenin her yerini ele geçirmeye başlıyorlar ve hastanede çoğalıyorlar. Sonra ise hastaneye basan bu yaratıklar insanları kovalıyor ve tüm insanlar, askerler kaçmaya başlıyor. Yaratıklar mermi, silah bile geçirmiyor. Ve bazıları kaçmaya çalışsa da çalışanlar bu hastanede ölmeye başlıyor. Ve hatta şirketin sahibi bile yaratıklar tarafından bu hastanede öldürülüyor. Birkaç SWAT ekipleri buraya girmeye çalışsa bile maalesef onlar da öldürülüyorlar. Ve ondan sonra ise hastane tamamen kapanıyor. Peki oyunda geçen bu hikayeler doğru mudur? Geçen bu deney şirket tarafından satın alımı olayı yalandır. Bir oyun tarafından uydurulmuş bir efsanedir. Böyle yaratıklar da olmamıştır ve böyle bir şirket tarafından bile satın alınmamıştır. Fakat bu yaşanan paranormal olaylar gerçek mi?
Amerika'da bulunan Waverly Hills Akıl Hastanesi'nde on binlerce hasta bulunmaktaydı. Ve toplam 40 yılda yüz binlerce fazla kişi ölüyordu. Ve ondan sonra ise hastanede paranormal olaylar görülmeye başlanmıştır. Garip garip sesler, çığlıklar, hatta insanlar bile görülmeye başlamıştır. Bundan sonra hastanenin kapanması istense de hastane kapanmamıştır. Ve çok geçmeden 10 yıl sonra hastane kapanmıştır. Ve sebebi ise paranormal olaylara göre olmuştur. Ve oyun ise 2013. yılda bu olayları alıp oyuna eklemiştir. Yani canlılar şirket tarafından satın aldı, deneyler falan yanlış olsa bile yaşanan paranormal olaya göre hastanenin kapanması gerçek olabilir. Yine de tam bir şey söyleyemeyeceğim çünkü ben de bilmiyorum, hiç orada olmadım. %60 olabilir. Ama böyle olduğu söyleniyor ve oraya giden araştırmacılar 3,5 saatten fazla orada duramamıştır. Orada cidden paranormal olayların yaşandığı, çığlıkların duyulduğu, geceleri adamların gezdiği söylenmiştir. Ve bir araştırmacılar ise bunların hayaletler olduğu söylemekte. Eskiden ölen hastalar işkenceyle öldürülüyordu. Oradaki doktorlar çok iyi bir şekilde hastalara bakmadıkları ve neredeyse işkence verdikleri için yüz binlerce hastalar ölüme terk ediliyordu. Ve bu sebepten ise normal olaylar arttığı gözlemlenmiş. Bu şekilde de hastane terk edilmiştir. En çok da geceleri sesler duyulduğu söyleniyordur. Bilmiyorum, belki de gelecekte gidebiliriz ve o zaman tam emin bir şekilde konuşuruz.